Nihayet. Nerede kaldın?
Mücevherleri almak kolay olmadı canım.
Hepsi içinde mi?
Hı hı.
Aptal, takip edildiğini fark etmedin mi?
Fark ettim canım. Kocana konumu ben attım.
Berrak! Nereye gidiyorsun? Ha? Kızlarım nerede?
Onlar benim de kızlarım. Kaçırmasaydım onları benden alacaktın.
Berrak, kızlarım nerede?
Sırf benden intikam almak için onları bana göstermeyecektin.
İntikam için çocukları kullanmak senin için ruh hastası. Söyle Hayal'le İlkim nerede?
Bırak!
Berrak! Berrak bak. Kiminle yattığın, hangi ahlaksızlıkları yaptığın benim umurumda bile değil. Çocukların yerini söyle. Sonra aşının yanına mı gidiyorsun, cehennemin dibine mi gidiyorsun? Umurumda bile değil.
İlkimle Hayal asla bulamayacağın bir yerde.
Öyle mi? Beni kızlarıma götürüyorsun.